And
Maybe some dessert.
başka ne olabilir? Yes.
Okay. Where do you think this fruit grows?
In Antalya, Africa, apple.
Very nice.
Apple.
Okay. So which one is your favorite?
Banana.
Banana, only banana? Do you like strawberry?
Yes, of course. Öğretmenlerimiz sayesinde katıldım. Çağfen Koleji böyle uluslararası sınavları yayınladığı için, katılma isteği sunduğu için bize. Oradan katıldım. Yarı finalde lisede oldu sınav. Yüz yüzeydi. Kağıt üzerindeydi. 51 tane soru vardı. 50'si şıktı. Bir tanesi makaleydi. Belli bir konu üzerine yazı yazıyorduk. Final sınavı da 2 hafta önce cumartesi oldum. Online'dı. 41 soru vardı. 40'ı şıklı. Sondaki gene makaleydi. O da belli bir konu üzerine. Funda öğretmenim yardımcı oldu bana yapmakta. İpuçları verdi sınavdan önce. 40 sorudan 36 doğru yaptım. Daha makale gösterilmedi sonucu. Ülkemi yurt dışına temsil etmek istiyorum. Bundan sonraki hedefim iyi bir lise kazanıp yazılım mühendisliği okumak.
Öncelikle Hasan Efe bizim 7 yıldır devam eden bir öğrencimiz. Yabancı dil eğitim programımıza dahil olan, uyguladığımız tüm süreçlere, tüm uygulamalara dahil olan ve İngilizceyi de Fransızcayı da çok seven bir öğrencimizdi. Bunun çok çok faydasını gördük açıkçası. Sınav öncesinde şöyle bir onunla hani sınavda çıkabilecek konular ve örnek sorular üzerinden birkaç tekrar yaptık. Hasan Efe zaten çok güzel bir başarı elde ettik. 50 soru üzerinden 36 doğru sağladı. Bu da ülke çapında verilen en iyi sonuçtu 7. sınıflar kategorisinde. Öğrenciler kendi kategorilerinde yarı final sınavından sonra final sınavına aslında girdiler. Hasan Efe de girdi. Online olarak gerçekleşen bir sınavdı ve Hasan Efe 40 sorudan 36 soruyu doğru cevapladı. Şu anda finalistlerin sıralanmasını ve final sonuçlarını bekliyoruz. Umarım oradan da güzel bir başarı elde ederiz.
Öncelikle öğrencimi ve arkasından ona emek veren tüm öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Yabancı dil bizim için önemli. 21. yüzyılın şu anda en önemli kavramlarının başında yabancı dili ana dili gibi konuşabilme yetenekleri ortaya çıkıyor. Öğrencimizin de ortaya koyduğu yabancı dil başarısı hem bizi hem Eskişehir'imizi hem de Türkiye'yi temsil etmesinden kaynaklı tüm Türkiye'deki tüm eğitimcileri herhalde mutlu edecektir. Yabancı dili biliyorsunuz konuştukça öğrenilen, konuştukça daha rahatlanılan ve konuştukça ortaya koyulabilen bir dil. Öğrencilerimizin okul içinde gösterdikleri her türlü başarıyı desteklemekten ve onlarla ilgili arkalarında olmaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Do you know any food festivals in Turkey?
For example, in Gaziantep Food Festivals.
I don't.
Okay, it's held in Turkey. And a tiger jump.
No, I don't.
You don't. Okay, we will listen and learn.
No.
No, I don't think so. How does it make you feel when you look at the photo?
It makes me happy.
Happy, very nice.